Middle East Eye'dan çarpıcı analiz. Suudi-Türk savunma işbirliği İran için kabus. Bloomberg hazmedemedi. NATO kendisini Erdoğan'ın esaretine maruz bırakamaz. NATO'ya girmek için Türkiye'ye yalvaran İsveç'le ilgili inanılmaz gerçek. Arkadaşlar selamun aleyküm. Dünya ve Türk basınından derlediğimiz Türkiye haberleriyle karşınızdayız. Middle East Eye, Suudi-Türk uzlaşmasının savunma işbirliğine dönüşmesi İran için bir kabus. Londra merkezli Middle East Eye, Türkiye'nin jeopolitik ve askeri etkisini anlatan analizinde Suudi-Türk uzlaşmasının İran'da endişe kaynağı olduğunu, Türkiye-İsrail işbirliğinin ise en büyük korkusu olduğunu ifade etti. Çarpıcı analiz şöyle. Kuzey Irak'tan Yemen'deki savaşa kadar Ankara ve Riyad arasındaki daha fazla işbirliği İran'ın müttefiklerini açıkta bırakabilir. İlişkileri normalleştirmek ve yeni bir sayfa açmak için geçen bir yıllık yoğun diplomatik çabaların ardından Türkiye-Suudi Arabistan ilişkileri, Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yirmi sekiz Nisan'da Riyad'a yaptığı iki günlük ziyaretin ardından ısınmış görünüyor. Ziyaret Erdoğan ve Suudi Veliaht Prensi Muhammed Bin Selman'ın el sıkışırken ve kucaklaşırken görüntülenmesiyle büyük ilgi gördü. Ana akım analistler ve medya, geleneksel olarak Riyad ve Ankara arasındaki ilişkileri şekillendirmede üstün olan jeopolitik ve bölgesel güvenlik koşulları yerine ekonomik faktörleri gereğinden fazla vurguladı. İran ve A B D'nin bölgesel politikaları bu dinamiklerde benzersiz bir konuma sahiptir. Jeopolitik ve güvenlik faktörlerini öne süren İran'daki genel tutum, Suudi Arabistan'la Türkiye arasındaki uzlaşmaya karşıydı. İran açısından bakıldığında bu iki bölgesel güç arasındaki uzlaşma, Tahran'ın etkisini özellikle Suriye, Irak ve Yemen'de olumsuz etkileyebilir. Dahası Suudi Arabistan'ı bölgesel meselelerde İran'la müzakerelerinde güçlendirebilir ve böylece Tahran'ın Riyad'ı tavizler üzerinde anlaşmaya zorlama arayışını baltalayabilir. Bazı İranlı analistler uzlaşmaları A B D'nin müttefiklerini birbirine yakınlaştırma çabalarının bir parçası olarak algıladı. Bu bakış açısına göre nihai oyun, A B D güçlerinin bölgeden olası ayrılmasını takiben A B D'nin müttefiklerinin İran, Rusya ve Çin'e karşı koymasını sağlamaktır. İran Devrim Muhafızları Birliği'ne yakın bir gazete olan Javan Online, Erdoğan'ı Türkiye'nin dış politikasını Suudi Arabistan ve B A E'ye kiralamakla suçladı. Hadi Muhammadi, Erdoğan'ın Suudi Arabistan ziyaretiyle ilgili sert bir yazısında Ankara'nın Irak ve Suriye'deki rolüne özel bir vurgu yaparak üç ülkeyi eleştirdi. Suudi Arabistan ve İran arasındaki belirgin gerilimin azalmasının aksine Irak ve Suriye'deki devrim muhafızları yanlısı milislerin rolü konusunda son zamanlarda gerginlikler artıyor. Riyad ve Ankara arasındaki yakınlaşma, Türkiye ve Suudi Arabistan'ın kendi çıkarlarına göre uzlaşma koşuluyla Irak siyasetindeki ortak etkilerini büyük olasılıkla artıracaktır. Şubat iki bin yirmi birde İran'ın Bağdat Büyükelçisi İraj Mescidi, Tahran'ın Irak'taki Türk etkisine ilişkin endişelerini dile getirdi ve Türk kuvvetlerinin Irak topraklarından çekilmesi çağrısında bulundu.
Son aylarda İran yanlısı Irak milis güçleri, Halk Seferberlik Birimleri Kuzey Irak'taki seferi üslerine konuşlanmış Türk kuvvetlerini giderek daha fazla hedef aldı. Türkiye'nin T B iki savaş uçaklarının Irak topraklarındaki Haşdi Şabileri hedef alarak karşılık verdiği bildirildi. Türk-İran rekabetinin mevcut dinamikleri Irak'ta düşük yoğunluklu bir vekalet çatışmasına dönüşme potansiyeline sahip. İranlılar, Türk-Suudi uzlaşmasının daha fazla ülkeyi birleşik bir bölgesel gündeme çekme potansiyeline sahip olmasından endişe ediyor. Hatta bazıları Ankara'nın İsrail'i, İran'ı birinci hedef haline getirecek bu tür çabalara dahil etme yeteneğine sahip olduğunu düşünüyor. Türkiye ile İsrail arasında benzer bir uzlaşma süreci beklentisi, İran'da hakim olan endişeyi katlıyor. Bu, İran istihbaratının İstanbul'da İsrail iş adamlarına ve diplomatlara suikast düzenlemeye çalışarak Türk-İsrail işbirliğini sabote etmeye yönelik bitmek bilmeyen çabalarının nedenini açıklıyor. Suriye, Türkiye ile Suudi Arabistan arasındaki uzlaşmanın özellikle Rusya'nın Ukrayna'daki bataklığının ardından İran'ın konumunu ve etkisini daha da tehlikeye atabileceği bir başka sahne. Son birkaç yılda İran'ın Suriye'deki etkisine karşı koyma konusunda Türkiye ile İsrail arasında üstü kapalı bir çıkar yakınlaşması yaşandı. İsrail, Suriye'deki İran hedeflerine binden fazla hava saldırısı düzenledi. Türkiye bu saldırıları hiçbir zaman eleştirmedi. Geçen hafta Erdoğan, Kuzey Suriye'nin Türk kontrolündeki bölgelerinde yaklaşık bir milyon Suriyeli mültecinin geri dönmesine izin verecek yeni projeler inşa etme planını açıkladı. Suudi Arabistan'da dahil olmak üzere Arap Körfezi ülkelerinin burada oynayacağı bir rolü olabileceğine inanılıyor. Ayrıca Y P G ve P K K'nın Irak ve Suriye'deki mali kaynaklarının kurutulması, Ankara'yı Suriye'de daha da güçlendirecek ve İran'ı bir vekil gücünden mahrum bırakacaktır. Ayrıca Ankara, yarı resmi haber ajansının Farsça baskısı aracılığıyla Suriye'deki İran yanlısı milisleri gözle görülür derecede güçlü bir hareketle İran yanlısı teröristler olarak adlandırdı. Riyad ve Tahran arasındaki bağlar özellikle iki bin on altıda diplomatik ilişkilerin kesilmesinden sonra görünüşte amansız bir mücadeleye dönüştü. İki taraf neredeyse tüm bölgesel anlaşmazlıklarda karşıt pozisyonlar aldı. Suudi Arabistan ve İran'daki politika yapıcılar ikili jeopolitik rekabet prizmasından bakıldığında bölge ülkelerindeki yerel gelişmelere karşı büyük bir hassasiyet gösteriyor. Bu anlamda iki devlet arasındaki bölgesel mücadelede en önemli cephe Yemen'dir. Ülkede yıkıcı bir iç savaşın patlak vermesinden bu yana Suudi Arabistan Mart iki bin on beşte bir askeri müdahale başlatarak Yemen'de Husi kontrolünün varlığına ve genişlemesine şiddetle karşı çıktı. İran ise Yemen'deki isyancıları çeşitli yollarla desteklemiştir. Yemen, Riyad ve Tahran arasında devam eden müzakerelerin gündeminde önemli bir konu olmaya devam ediyor. Benzer şekilde Türkiye, Suudi Arabistan'a yönelik Husi saldırılarını her zaman kınamıştır. Suudi liderliğindeki Arap koalisyonunun Mart iki bin on beşte Yemen'de kararlı fırtına operasyonunu başlatmasının ardından Ankara, Riyad'a kritik istihbarat ve savunma desteği sağladı. iki bin on yedi Körfez krizi sırasında Suudi Arabistan'la Türkiye arasındaki ayrışma, Ankara'nın Yemen meselesine olan ilgisini zayıflattı. Ancak Türkiye oradaki insani rolünü sürdürdü ve Riyad'a yönelik Husi saldırılarını kınamaya devam etti. Suudi-Türkiye uzlaşmasının savunma düzeyinde işbirliğine dönüşebileceği fikri İran için bir kabus. Türk yapımı Bayraktar T B iki insansız hava muharebe aracının son performansı göz önüne alındığında İranlılar özellikle bunların Riyad'a taşınması konusunda endişeli. Erdoğan'ın Suudi Arabistan ziyaretinin ardından Fars Haber Ajansı tarafından yayınlanan bir haberde Türkiye'nin Suudi Arabistan'ın Yemen karşıtı politikalarına uyumuna özel önem verildi. Uzlaşma sürecinin Türkiye ile Suudi Arabistan arasındaki askeri işbirliğine doğru genişletilmesi, İranlı politika yapıcılar arasında daha fazla endişe yaratacağı kesin. Ziyaretin ardından Tasnim Haber Ajansı tarafından yayınlanan bir haberde Türkiye ile Suudi Arabistan arasındaki ilişkilerin iyileştirilmesinin daha fazla askeri işbirliğine yol açıp açmayacağı ve Türkiye'nin Yemen'deki savaşta Suudi Arabistan'a yardım edip edemeyeceği ve Türkiye'ye silahlı insansız hava araçları satıp satmayacağı sorusuna dikkat çekildi. Suudi Arabistan'la İran arasında olumlu bir düzenleme, İran'ın Türkiye-Suudi ilişkilerinin ilerleyişi konusundaki endişelerini azaltacaktır. İran nükleer anlaşması için Viyana'da ikinci müzakere süreci devam ediyor. Devam eden müzakereler Türkiye ve Suudi Arabistan'ı doğrudan kapsamasa da sonuçları dış politikaları için büyük önem taşıyor ifadelerine yer verildi. Bloomberg'den kışkırtıcı yazı. NATO kendisini Erdoğan'ın esaretine maruz bırakamaz. Türk liderin elinin tetikte olması ittifakı zayıflatıyor ve Finlandiya ile İsveç'i Rus saldırganlığına karşı savunmasız hale getiriyor diyen Bloomberg, Türkiye'nin gerekirse NATO üyelik yasalarının değiştirilerek NATO'dan çıkarılmasını istedi. Daha sert konuşmanın zamanı geldi denilen yazı şöyle devam ediyor. Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, NATO'nun Finlandiya ve İsveç'i kapsayacak şekilde genişlemesini engellemekle tehdit ederek Türkiye'nin ittifakın bir üyesi olarak güvenilirliğine ilişkin şüpheleri yeniden canlandırdı. A B D'li Avrupalı liderler Erdoğan'ın davranışının NATO'nun toplu güvenliğini baltaladığını açıkça ortaya koymalı ve böyle devam ederse sonuçları anlatmaya istekli olmalıdır. NATO Büyükelçilerinin çarşamba günü yaptığı toplantıda Türkiye, katılım sürecinde gerekli bir adım olan Finlandiya ve İsveç'in tekliflerini kabul etmeyi reddetti. Erdoğan, Kürt aktivistler konusunda sadece Finlilerin ve İsveçlilerin değil, diğer NATO üye devletlerinin de aynısını yapmasını ısrar ediyor. Daha da önemlisi, diğer üyelerin Türkiye'ye birinci sınıf askeri teçhizat tedariki üzerindeki kısıtlamaları kaldırmasını istiyor. Bu, ittifakın askeri yeteneklerini potansiyel olarak tehlikeye atabilecek Rus füze savunma sistemlerini satın alma kararının bir sonucu olan kısıtlamalar. Bu, Türkiye'nin çıkarlarına hizmet edilmedikçe NATO'nun geniş güvenlik planlarını bozma tehdidinde bulunduğu ilk sefer değil. İki yıl önce Türkiye, Polonya ve Baltık ülkeleri için bir NATO savunma planını birkaç ay boyunca askıya alırken, üye ülkelerden IŞİD'e karşı mücadelede çok önemli olan Suriye Kürt grubuna karşı harekete geçmelerini talep etti.
NATO kendisini Erdoğan'ın tekrarlanan esaretine maruz bırakamaz. Finlandiya ve İsveç için uzun süreli bir onay süreci resmi üyelik alana kadar NATO'nun toplu güvenlik şemsiyesi altına girmeyeceklerinden her iki ülkeyi de Rus tehdidine karşı savunmasız bırakabilir. Ve Vladimir Putin'in giderek artan öngörülemez davranışı göz önüne alındığında ittifakın hızlı ve kararlı bir şekilde hareket etmesi gereken her zamankinden daha sık görülen krizlerle karşı karşıya kalacağı kesin. A B D Başkanı Joe Biden, Kongre'den Türkiye'nin A B D yapımı F on altı savaş uçaklarına silah ve teçhizat yükseltme satışını onaylamasını istedi. Ankara, Finlandiya ve İsveç'in katılım sürecini geciktirmeye veya rayından çıkarmaya çalışırsa bu tür transferlerin durdurulacağını açıklamalıdır. Erdoğan niyetlerini açıkça ortaya koyana kadar Türkiye'nin NATO planlamasına ve tatbikatlarına katılımı minimuma indirilmeli ve Cumhurbaşkanı kelimenin tam anlamıyla ittifak liderlerinin toplantılarında arka sıraya oturtulmalıdır. Hafif azarlamalar Erdoğan'ın davranışını değiştirmezse daha ağır cezalar düşünülmeli. NATO kuralları bir üyenin sınır dışı edilmesine izin vermiyor. Ancak Erdoğan'ın kolektif iyiliği kasten göz ardı etmesi bu kuralların yeniden gözden geçirilmesi gerektiğini gösteriyor. Fransa Cumhurbaşkanı Macron, Avrupa Birliği kurallarının gözden geçirilmesini önerdi ve bu kurallarda sınır dışı edilmeye izin vermiyor. Biden, NATO için benzer bir deneme balonu gönderebilir. Erdoğan, Türkiye'yi NATO'dan çıkarmakla tehdit ederek kınamaya tepki gösterse de yapması pek olası değil. Son olarak Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı mükerrer bir suçlu olarak gören kışkırtıcı yayında NATO'nun Erdoğan'a mesajı basit olmalıdır. İttifakın güvenliği mükerrer bir suçlu tarafından rehin tutulmamalıdır. Şimdi bunu söyleme zamanı ifadelerine yer verildi. NATO'ya girmek için Türkiye'ye yalvaran İsveç'le ilgili inanılmaz gerçek. NATO'ya katılmak isteyen ancak Türkiye'nin vetosuyla kapının önünde kalan İsveç'le ilgili Afrin, Tel Abyad ve Resulan operasyon süreçlerinde Beyrut ve Irak üzerinden dört yüzü aşkın P K K'lı teröristin İsveç'e taşındığı bilgisine ulaşıldı. Irak ve Suriye'de yaralanan teröristlerin nakil ve tedavi süreçleri P K K'ya bağlı İsveç Demokratik Kürt Toplum Merkezi isimli Paravan Dernek tarafından sağlanıyor. İsveç Savunma ve Dışişleri Bakanlığı bu konuda P K K Suriye yapılanması liderlerinden İlham Ahmet ve Nesrin Abdullah'la görüşerek teminat verdi. Götürülen teröristlere tıbbi müdahaleye ek olarak protez nakli, fizik tedavi gibi destekler İsveç Sağlık Bakanlığı tarafından karşılanıyor. Bu teröristlerden bazıları tedavilerinin ardından yeniden Suriye ve Irak'a dönerek yeniden örgüt saflarına dahil oldu. P K K terör yapılanması hala devam eden pençe harekatlarında T S K'ya karşı İsveç yapımı T dört anti-tank füzelerini kullandı. P K K'ya yüz milyonlarca euroluk silah, cephane ve savaş malzemesi desteği veren İsveç yönetimi, örgütün medya, propaganda faaliyetlerinde de büyük destek sağlıyor. P K K'nın İsveç'te Olaf Palme başta olmak üzere Semir kod adlı Çetin Güngör ve Enver Ata gibi Kürtleri örgüte ihanet gerekçesiyle öldürülen Kürtleri örgüte ihanet gerekçesiyle öldüren örgüt ülkenin başkenti dahil birçok bölgede toplu gösteriler düzenleyip kendilerinden olmayanları tehdit edebiliyor. Olof Palme suikastı öncesi Abdullah Öcalan İsveç'ten siyasi sığınma talebinde bulundu. Reddedilince açık bir biçimde tehdit etti ve ardından Harun Kod adlı Hüseyin Hayri Güler'in gerçekleştirdiği suikast geldi. Hemen her dönem parlamentosunda altı ila yedi Kürt kökenli milletvekili bulunduran İsveç yönetimi, bu doğrultuda P K K ile doğrudan bağlantılı bazı isimlere de milletvekilliği hakkı tanıdı. İsveç parlamentosunda milletvekilliği verilen bu isimlerin Kandil'den talimat aldığı ve sık sık Irak ve Suriye'yi ziyaret ettiği biliniyor. P K K'nın medya ayağına da büyük destek veren İsveç hükümeti, Nevruz T V, Nevruz T V, Ronahi T V ve Aryen T V gibi örgüt Rohani, Ronahi T V ve Aryen T V gibi örgüt kanallarına yayın lisansı verdi ve bu kanallar İsveç'ten yayın yapıyor. P K K'nın sözde International tümeni içerisinde Finlandiya ve İsveçlilerin oluşturduğu bir de İskandinav Finlandiya ve İsveçlilerin oluşturduğu bir de İskandinav taburu da bulunuyor. Günün önemli gelişmelerini aktardık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.